Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, karşınızda gene tavuk kıyma. Geçenlerde bir video yapmıştım. Ondan artan kısımlar yani yaklaşık bir 300 gram kuzu yağı, bir gene 700 gram kadar da tavuk but kıyması. Bununla bir güzel kıyma kebabı yapacağız sevgili dostlarım. Böyle çok büyük ağam şaham şeylere gerek yok. Bunun içine koyacağımız tek şey tuz. Başka bir şey değil. Hemen onu da koyalım. Şöyle bir 1,5 tatlı kaşığı gibi şöyle bir düşünün, işte şu kadar bir tuz koyuyoruz. Yeter. 1,5 tatlı kaşığına tekabül. Tuz bunu birazcık da tutacak. Şimdi bir güzel yoğuruyoruz. Başka hiçbir şey koymuyoruz. Bildiğiniz Urfa kebabı gibi yapacağız. Urfa kebabı gibi. Sonra şişe saplayacağız. Birazcık dinlenip sonra ızgarayla buluşacak inşallah. Geçenlerde bir tavuk Adana yapmıştık. Bu da tavuğun Urfa versiyonu. Arkadaşlar bu tarz kebapları vesaire tavuktan yapıyorsanız but kısmını tercih etmeye özen gösterin. Neden? Çünkü but kısmı daha yağlı ve daha tutucu oluyor. Yani lifli. Biraz daha lezzetli aynı zamanda. Olayımız bu kadar basit. Şimdi yanımıza bir kase su alacağız. Ondan sonra başlayacağız saplamaya. Hadi bakalım. Evet, yanımıza suyumuzu da aldık. Tam tersi yapalım. Şöyle. Ben sol elle şekil veriyorum. Şöyle bir kıymayı alıyoruz. Evvela. Böyle. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra böyle bir saplama işi. Şöyle hafiften bir yaydırın abicim. Ondan sonra biraz ıslatıyoruz elimizi ve güzelce şekil veriyoruz. Evet, şekile devam. En son uç kısmını şöyle çevirirseniz gördüğünüzde çok güzel bir bağlama yapmış oluyor. Bunu da internette bir ustadan gördüm. Azeri'ydi büyük bir ihtimalle. Azeri ustalarımız harika derece bağlıyor. Bizim gibi böyle yapmıyorlar. Onlar böyle çekiyorlar, ondan sonra düzeltiyorlar, bitiyor gidiyor. Evet.
Birinci şişimiz hazır. Şimdi bunlara da bir yer yapalım. İkinci şişi de yapayım. Tamam, böyle elimize sığacak kadar bir kıyma. Şöyle bir şu kadar bir şey işte elinize sığsın. Bir porsiyon diyelim buna. Bir porsiyon meyve gibi düşünün. Meyve bir porsiyon elinize sığdığı zaman oluyor diyetlerde. Diyet yaptığımız için biliyoruz. Şimdi bunu böyle aşağı doğru çekiyoruz. Baktık tuttu değil mi? Bakın şu anda tuttu. Nasıl tuttu? Yani böyle sallamayla değil. Şu anda üstünde duruyor. Nereye çevirirseniz çevirin. Elinizi ıslatıyorsunuz. Ondan sonraki işlem artık yayma işlemi. Bakın. Gördün mü abicim? Aşağı doğru çektik. Şöyle bir burktuğun zaman hop. Nasıl yapıştığını gördün mü? Bak yapıştı. Fazlalığını salla aşağı. Yukarıyı da gene yapıştırıyorsun. Biraz daha ıslatalım elimizi. Ondan sonrası dediğim gibi şekil verme ve yayma. Biz tabii öyle profesyonel ustalar gibi olmadığımız için öyle nakış makış benim hiç aradığım şeyler değil. Bana şöyle şişin üstünde dursun kafi abiciğim. Yani eminim ki birçoğunuz da benim gibi düşünüyorsunuz. Şişin üstünde dursun. Yeter bana aga. Cılardansanız yeter. Yani böyle bir avuç daha alıyoruz. Şöyle bir sallıyoruz. Sapla abicim. Tuttuğunu gördüğün an şöyle birazcık yatır. Hop. Bir böyle bir bağla. Fazlalığını al. Tamam. Bakın bu teknik çok güzel. Şöyle çevirme olayı. Hakikaten ustalar güzel keşfetmişler. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Islatıyoruz elimizi ve şekil. Evet. Arkadaşlar bir tane daha şişim var. Onu da saplayacağım. Ondan sonra pişime geçeceğiz. Sizin daha fazla uzatmama gerek yok. Canınızı sıkmayın boş boşuna uzatarak. Pişim aşamasında görüşürüz. Hiçbir yere ayrılmayın. Hadi bakalım. Evet. Geldik tavuk kıyma kebaplarımızı artık ateşle buluşturmaya. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle başlıyoruz.
Evet. Tabii garnitürsüz olmaz tabii ki de. Garnitürünü de koyalım, olsun bitsin. Arkadaşlar, yani Adana kebaptan hallice, yani Urfa kebapla birebir diyebiliriz. Birazcık şöyle kaldıralım. Santa Maria'mızın faydalarından yararlanalım. Şöyle bir tur çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi. Hop. Hızlı. Böyle şey yok. Yavaş yavaş çevirme yok. Çünkü kıyma kuzuya göre ve danaya göre tavuk biraz daha tutucu. Bunu ayırt etmeyelim. Hemen dağılmıyor. Korkmanıza gerek yok. Zaten dağılırsa da abi yapacak da bir şey yok. Hala kimse evinde yapanlar için konuşuyorum. Ustaları tenzih ederim. Kimse öyle Adana profesörü ya da Urfa profesörü değil. Ha, ben de değilim. Yapıyoruz falan ama abi öyle profesör olduğumuzdan yapmıyoruz yani. Ele minnet etmemek için kendimiz çalışıp çabalayıp bir şeyler yapıyoruz. Şimdi ben bu ateşi, şunları şöyle bir kenara alayım. Evet. Ateş çok harlı. Hemen ne yapıyoruz abi? Kül takviyesi. Külünü döküp geliyorum. Evet, kül olayını da hallettik arkadaşlarım. Şöyle hemen gene bir takla attırıyoruz. Ve etleri yerleştiriyoruz. Artık sadece duman eder. Öyle şey yapayım. Neydi onun adı? Alevleneyim de bilmem ne de falan fişman, başka bir şey yok. Şimdi bunlar güzelce pişsin. İlk böyle kızardığı an hemen tekrardan buradayız. Öyle hemen kapatıp sunuma geçmeyeceğiz. Biraz böyle göstereceğim size. Ama biraz duman etti, o yüzden fan çalışacak. Evet arkadaşlar, şöyle bir ilk pişiminde, ilk kızarma anında görüşmek üzere. Şimdi artık bir tarafı kızardı, görebiliyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Artık ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama birazcık kahverengimsi oldu artık. Bak bu daha iyi kızarmış. Gördüğünüz gibi tavuk dediğim gibi daha sıkı ve kolay düşmüyor. Bu arada domatesimizin de her tarafı güzelce pişti. Artık pişme olayı öbür tarafı da aynı şekilde kızardıktan sonra işlemimiz tamam. Arkadaşlar şöyle bakın, şişlerimiz bu tarafa doğru yatık. Şimdi ben böyle yapmış olsaydım sürekli yanıyor, ateşe doğru gidiyor. Ama böyle yaptığım için şişten ağrı yağ gelip en son ateşin olmadığı yerde düşüyor. Siz de eğer evinizde ya da dışarıda mangala gittiğinizde böyle piknikte falan vesaire de yaparsanız mangalınıza biraz eğim verin. Şişleriniz böyle düz değil ya da böyle yatık değil. Böyle dışarı doğru dursun biraz. Yani ateşin olmadığı yere doğru gelsin ki yağ kömürünüzü yakmasın. Bu da nacizane benden size bir tavsiye. Uyarsınız uymazsınız size kalmış. Arkadaşlar artık işlem bitti.
Yani video aşaması olarak bitti. Tabii biraz daha pişecek bu. Artık bundan sonraki aşama tadım aşaması. Güzelce şöyle ekmekli vesaire için lavaşımız yok. Biraz eksik malzemelerimiz ama siz inşallah tam olarak yaparsınız. Lavaşa sararsınız. Böyle ya da parça parça porsiyon yersiniz. Güzel bir tadımda inşallah buradayız. Bir yere ayrılmayın. Evet sevgili dostlarım. Artık tadımdayız. Şöyle uçtan ve kafadan çektiğimizde bakın ne yapışma ne bir şey. Şunu da bir şöyle çekelim. Gördünüz mü abiciğim? Bitti. Gayet güzel. 10 numara 5 yıldız bir lezzet. Bismillahirrahmanirrahim deyip elimizdeki ekmeği değerlendirelim. Şöyle bir ucundan kırıyoruz. Affınıza sığınarak. Size şöyle söyleyeyim. Sadece tuz var. Ve but. Karışım but ve boşluk yağı. Kuyruk değil arkadaşlar, boşluk yağı. Hakikaten çok güzel. Bir de yani bunu evdeki açmayla indiriyorum yani. Şöyle bir lavaş falan olsaymış daha güzel olmuş ama arkadaşlar bazen bazı videolar çok spontane gelişiyor. Yani hazırlık yapamıyorum. Ama zaten en doğalı da bu ve en güzeli de bu. Yani hazırlık yapılan videolar genelde kurgu ve böyle oynanarak yapılıyor. Ben daha doğal olmaya çalışıyorum. Herkesin evinde lavaş da olacak diye bir kaydı yok. Gidersin bir kilo kıyma alırsın. Kıymayı şişe takarsın ama lavaşı unutursun abicim yani. Bu da onlardan bir tanesi. Doğal olmaya çalışıyoruz. Yapmacık olmamaya çalışıyoruz. Umarım ki beğeniyorsunuzdur da. Arkadaşlar tuz, kuyruk, boşluk yağı ve tavuk butundan güzel bir Urfa şiş yaptık. Kıyma kebabı da diyebiliriz. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, faydalı olursa bir beğen butonuna basmayı, halen daha abone değilseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.